Operasyon için emir ve görüşlerinizi hazırladık komutanım. Teşekkür ederim. Tamam. Hazır.
Arkadaşlar günaydın. Biraz sağ ileri bak. Evet değerli arkadaşlarım, hepiniz inşallah bu görevi kazasız belasız, başarıyla, teşkilatımıza yakışır bir şekilde devletimiz ve milletimiz adına suç ve suçlulukla mücadele kapsamında güzel bir görev yapmanızı temenni ediyorum. Hepinize, hepiniz Allah'a emanet olun, başarılar.
Yavaş lan, manyak mısın?
Aç
Jandarma, aç kapıyı.
Yat.
Allah'a bak ne? Çocuk var.
Yat, yat, yere yat, yere yat, Yat yere.
Yat yere.